Kendimize bize de yazık. Bizi kurtarın abi bu hayattan. Başka bir şey demiyoruz size. Bizi kurtarın. Vallahi kurtarın bak.
Ben sadece şunu söylemek istiyorum. Bize yardım edin.
Keşke gerçek olsa öldü. Şeker dağıtacağım. Ben on bir yaşından beri tut annem elimi seni kurtaracağım dedim, yapamadım.
Sevgili Uyuşturucuyla Savaş T V izleyicileri, bugünkü dünyadan ve ülkemizden haberler programımıza hoş geldiniz. İlk haberimiz Belçika'dan. Belçika'da Anvers Limanı üzerinden Hollanda'ya piyasa değeri üç yüz yirmi beş milyon euro olan on tondan fazla kokain kaçırıldıkları belirlenen uyuşturucu mafyası lideri polis şefi çıktı. Aktif görevde olan polis memurları ile birlikte Hollanda'ya, e, Belçika'ya uyuşturucu kaçırmaya çalışan, e, devletin polisleri. Yani hangi ülkede olursa olsun devletin yetkilileri, devletin memuru, devletin polisi boğazına kadar bataklığa batmış durumda. Ağrı Diyadin ilinde A K P İlçe Gençlik Kolları Başkanı Mehmet Akif Yardımcı ve halen görevde olan polis ile birlikte bir buçuk ton uyuşturucuyu Sakarya'nın Merkez Adapazarı ilçesine, e, sevkiyatı yapılırken gündeme geliyor. Sevgili Uyuşturucuyla Savaş T V izleyicileri, emperyalizm ve onun işbirlikçileri Belçika'da, Hollanda'da, e, Türkiye'de, yani tüm, tüm ülkelerde var olan sistemlerini, bataklıklarını halka, emniyetin kolluk kuvvetleri, e, aracılığıyla yaymaya çalışıyor. Geçtiğimiz aylarda İranlı uyuşturucu baronu Zindaşti ile ilgili, e, gündemde bir dünya haberlerle karşılaşmıştık. Bugün ise İranlı uyuşturucu kaçakçısı Naci Şerif Zindaşti uyuşturucu baronluğundan tutuklandı diyor. Hayır, Zindaşti şu an firar. Ee, daha öncesinde Zindaşti uyuşturucu sevkiyatı, e, A K P milletvekili Burhan Kuzu'ya verdiği rüşvetlerle emniyetin içerisindeki polis memurları ile işbirliği içerisinde olmasından kaynaklı gündeme gelmişti ve tutuklanmıştı. A K P'li milletvekili Burhan Kuzu'nun e, savcılıklara baskısı sonucu Zindaşti tahliye edilip e, birkaç gün içerisinde de e, İran'a kaçır, e, kaçırılması e, sağlanmıştı.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı e, tarafından İranlı uyuşturucu baronu ve Emniyet Müdürlüğü personelleri hakkında suç işlemek amacıyla silahlı örgüt kurmaktan e, resmi belgede sahtecilik dahil yirmiye yakın suçtan dolayı Zindaşti hakkında dört kez ağırlaştırılmış müebbet, e, yirmi dört yıla yakın hapis cezası veriyor. E, Cumhuriyet Başsavcılığı A K P'li Burhan Kuzu ve Zindaşti ile o süreçlerde işbirliği içerisinde olan uyuşturucu sevkiyatında yardımcı olan emniyet yetkilileri hakkında da e, em, savcılığa e, davet edileceklerini belirtiyor. Biz diyoruz ki sadece Zindaşti suçlu değil, Zindaşti'nin arkasındaki güç A K P, A K P'li milletvekilleri Burhan Kuzu, e, emniyetin kolluk kuvvetleri tamamı savcılığa davet edilmeyi, edilmesin, onlar da yargılansın. Onlar da suçlu çünkü. Zindaşti sadece tek başına e, uyuşturucuyu getiren değil, arkasındaki Burhan Kuzu'nun desteği, A K P'nin desteğiyle halkı zehirlemeye devam ediyorsa bu bir vatan e, suçudur, vatan hainliğidir. Bu anlamda e, adalete, savcılığa e, çağrımızdır. Hayır, siz davet etmeyeceksiniz. Bugün devrimcilere nasıl ki e, gecenin yarısında baskınlar yapıp işkencelerle gözaltına alıyorsanız e, A K P'nin milletvekillerini de bu şekilde uyuşturucuya bulaşmış, boğazına kadar bataklığa bulaşmış A K P'nin ta kendisidir. Onlara da aynı şekilde davranılsın. Onlar da aynı şekilde yargılansın. Halkın karşısında yargılansın. Çünkü gencecik çocuklarımızı, halkımızı zehirlemeye devam ediyorlar. Etmeye devam edecekler. Bunun da adı suçtur, terör örgütüdür. Ee, bu anlamda da yargılanmaları gerekiyor. Emperyalistler ve işbirlikçileri, iktidarlar e, halka çözüm götürmüyor. Evet, bugün Zindaşti'ye dört kez ağırlaştırılmış müebbet verildi ama Zindaşti ortalıkta yok. Diğer milletvekilleri, emniyet kolluk kuvvetleri e, elini kolunu sallayarak dolaşıyor. E, dolaşmaya da devam edecek. Ve bizler diyoruz ki sorunu yaratanlar çözümü e, üretemezler. Bugün emperyalizmin işbirlikçisi olan A K P iktidarı ülkemizde gençlerimizi kimyasalla zehirlenmesine, e, işsizlikle yok olmasına, e, geleceklerinin ellerinde çalın, çalınmasından e, en büyük aktörlerinden biridir. Bunlardan bir tanesini şöyle örneklesek, Furkan Çelep, on sekiz yaşında gencecik bir çocuğumuz. on sekiz yaşındaki bir çocuğumuzun gelecek kaygısı ve e, yapabileceği hiçbir şeysinin olmamasını söyleyerek intihar etmesi.
Gençlerimizi intihara sürükleyen A K P iktidarıdır. Gençlerimizi uyuşturucu bataklığına sürükleyen A K P iktidarıdır. Bugün yaşanılan tüm zulmün, bugün yaşanılan tüm yoksulluğun, bugün yaşanılan e, tüm katliamların sorumlusu A K P iktidarıdır. A K P iktidarının e, yaymak istediği politika e, sadece düşünmesini elinde almakla yetinmiyor. E, var olan sistemini yürütmek için halkı sindirmeyi, halkı korkutmayı, halkı e, baskıyla zapturapt altına almaya çalışıyor. Ve biz diyoruz ki sevgili Uyuşturucuyla Savaş T V izleyicileri, bugün Furkan ve Furkan gibi nice gençlerimiz katledilmesin. Biz diyoruz ki e, sadece Zindaştiler değil, Zindaşti'nin arkasındaki güçlerin de yargılan, güçler de yargılansın. Biz diyoruz ki bu vatan bizim. Bizim çocuklarımız katledilmesin, yok olmasın, öldürülmesin. Sevgili Uyuşturucuyla Savaş T V izleyicileri, Uyuşturucuyla Savaş komitelerinde birleşelim. Mücadelemizi büyütelim. Çocuklarımızın bataklıktan yok olmasına müsaade etmeyelim. Sevgili Uyuşturucuyla Savaş T V izleyicileri, bugünkü haberler programımızın sonuna geldik. Gelecek hafta dünyadan ve ülkemizden haberler programıyla tekrar karşınızda olacağız.